Yeniden merhabalar. Bir sürü kutu var. Bu sefer beni dışarıda bulan takipçilerim gönderdi, gö-, verdi daha doğrusu elden verdiler. Duru'nun kutusuymuş. Duru da böyle minicik aşırı sevimli bir kızdı. Canım benim. Beril ablaya Duru, Duygu'dan, Duru'dan mektup diye yazıyor. Sevgili Beril abla, seni çok seviyorum. Seninle tanışmayı çok istiyorum ve bu kutuyu verdiğinde zaten seninle tanışmış olacağım. Video çekmeyi hiç bırakma. Sevgilerle Duru Nisa yazmış. Çok çok teşekkür ediyorum. Ardından içinden böyle bir şey çıkıyor. Bu toka gibi bir şey diye düşünüyorum. <laughs> Bundan sonra böyle bir şirin çıkıyor. Yani bu şey şirin. Neydi ya? Gözlüklü şirin olması lazım. Barış bu arada bayıldı herhalde orada. Böyle lila renginde bir at. <laughs> Ardından da böyle bir minik bir çilek reçeli çıktı içinden. <laughs> Çok çok teşekkür ediyorum tatlım. Bir de böyle lila bir deniz yıldızı çıkıyor. Çok çok teşekkür ediyorum Duru'cum. İyi ki de tanıştık. Çok da güzel oldu. Ben çok sevindim tanıştığımıza. Ardından bu kişilerin hepsi aynı gün verdiği için hepsini aynı videoya koymaya karar verdim işin açıkçası. Hani aynı videoda olması benim için de iyi oluyor. Ardından e, şöyle bir çizimler var. Bunları İpek vermişti diye hatırlıyorum. Şöyle bir çizim var. Ardından da böyle bir çizim yapmış benim için. Çok çok teşekkür ediyorum. Ben bunları tabii beşinci bakışım burada çok çıldırdı. İpek'in e, kutusuna geleyim. Şöyle bir kutu yapmış. Çok da güzel bir kutu. Çok çok teşekkür ediyorum. Açıyoruz ve içinden başka bir kutu çıkıyor. Adeta matruşka bebekleri gibi. İçinden başka bir kutu daha çıkıyor. Ona bakmadan önce burada bir sürü yazı var. Şöyle göstereyim hatta içeriğini de. Böyle bir yazı var. Ona bakmak istiyorum çünkü bir sürü yazı var. Böyle bir yazı var, bir sürü yazı var. Tüm videolarını izledim. Seni çok sevdim. Hatta ben İpek'in şey dediğini de hatırlıyorum. Abi Selin'in kutusu bu. Kızlar çok özür dilerim. Gerçekten hangisi hanginizin kutusu vallahi billahi o kadar karışık. Bu Selin'le belki de e, şeyin ortak kutusu. İpek'in ortak kutusu falan olabilir. Bu arada su şeyi çalışmaya başladı. Hor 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 yapıyor. Ee, aynen. Ha, hatta İpek de şey konuşmuştuk. Beril abla ben seni ilk önce sevmemiştim falan demişti. Sonra sevmeye <laughs> başlamış. Öyle ilginç bir e, anısı vardı benimle ilgili. Ardından evet İpek ve Selin'in kutusu eminim artık. Bunlar e, İpek'inkini okuyayım. Seni gerçekten çok seviyoruz. Seni ilk Sims videolarından gördük. Bana biraz itici <laughs> gelmiştin nedense. Sonra diğer videolarını izlemeye başladım ve sonra sana bağlandım. Her video izlediğimde çıldırıyorum. Sonra bir gün B S C kanalını gördüm ve yine bence kötü. Keşke açmasalardı dedim ama sonra tabii ki oradakileri tanıdıktan sonra o kanala da bağlandım. Hele Talha ve Edward'la çektiğin serilere bayılıyorum. Ve bu arada ben de senin gibi çok büyük bir hayvan severim. Poki ve köpeğin adını unuttum. Köpüşünü çok seviyorum. Lila saçı ve piercing'in kimseye bu kadar yakıştığını görmedim. Ve bunu yağcılık olarak, olarak söylemiyorum. İpek'cim çok çok teşekkür ediyorum. Canımsın. Zaten e, karşılıklı da konuştuk, şey yaptık.
Daha sonra e, merhaba Beril abla, seni The Sims e, üç M G Ö, M G Ö <laughs> videonla tanıdım ve sana bayıldım. Senin videolarını bırakamadım ve kanalına abone oldum. Dedim ki hem çok tatlı hem de çok güzel video çekiyor. Seni o günden sonra çok sevdim. Videolarınla büyüdüm. <laughs> Ben hiçbir YouTuber'ı bu kadar sevmemiştim. Sonra B S C çıktı. Dedim ki Beril Sergün oradan çıksın ve tek daha iyi dedim. Sonra bir baktım çok güzel, müthiş olmuşlar. Resim çizeceğim ağzı demiş ve resim çizmiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Canım vallahi. İşte bazen böyle ilk zamanlarda e, insanlar pek alışamıyor, alışamıyor olabiliyor ki normal. Hani alıştığım bir şeyden direkt çıkmak insanlara tuhaf geliyor falan ama sonra hepimiz alışıyoruz herhalde. Ben normalde YouTube kanalım benim B S C'den daha eski değil. YouTube kanalım daha yeni bile hatta. Ama işte insanlar bilmediği için doğal olarak e, B S C'nin sonradan bir oluşum olduğunu zannediyorlar. Halbuki tam tersi. İçinden mor bir simli yapıştırıcı çıktı. Çok güzel. Ben bunu hobi şeylerimde kullanırım. Ondan sonra mor bir balon. Bunu da şişirip çoğuyu korkuturuz. Ardından içinden çok güzel mor bir oje çıktı. Ve daha sonra mor bir e, şey highlighter. <laughs> Bunu da buradaki kalemlerime koyacağım. Ardından böyle çok güzel bir toka çıktı. Çok teşekkür ederim. Ve <laughs> Star Bubbles. Bunlar acayip seviyorum. Bir ara var ya ne sardıydım bunları. Hatta şey almıştık. Ee, geçtiğimiz yaz Erikli'den. Aa, tabii siz bu baloncukların hiçbirini göremediniz değil mi? Durun bakayım. Uhu. Bu, bu tarafa daha çok gitti. Neyse artık kısmet. Ardından şu küçük şey var. Bunun içine İpek'le Selin galiba şey demişti. Hani e, böyle karıştırıp karıştırıp bir sürü şey yazdık demişti. Bunun bir tanesini okuyayım. Daha sonrasını zaten okurum. Ee, bizimle bir gün buluşur musun? Gününü ve saatini videoda <laughs> söylersen çok iyi olur. Yanında Edonarız köpüşün de olsun lütfen. Love you demiş. Ee, buluşma yapmayı şu anda düşünmüyorum. Ama belki ileride neden olmasın. Kutumuz Elif. Elif, Nisa ve Sudem. Sudem değil mi? Evet, Sudem. İkilisinden geliyor. Hatta kuzenlerdi diye hatırlıyorum. Kuzenlerdi diye hatırlıyorum. Çok sevimliydi ikisi de. Ondan sonra böyle bir içeriği var. Bakalım neymiş. Böyle bir bileklik. <laughs> Bir de siyahı var. Oo, siyah mı? Mor galiba. Mora da benziyor, siyah da benziyor. Şu anda bu ışık altında çıkaramadım. Çok çok teşekkür ediyorum. Canımsınız. Ardından böyle bir lila küpe. <laughs> Her şey lila olmak zorunda çünkü. Böyle başka bir küpe. Çok güzeller. Çok teşekkür ederim. Ardından içinden şirine çıktı. <laughs> Ay. Çoğu aşağı uçtu. Bismillah. Uçan köpek. Ardından böyle bir kutu çıkıyor ve kutunun içinde de yine minik minik notlar var. Hatta jelibon ve çikolata var bunun içinde arkadaşlar. <laughs> Böyle mor bir e, şey var. En sevdiğin renk lila yazmış. Evet. Ondan sonra bir tane daha açayım, merak ettim. Prenses gibisin, çok güzelsin. O gün de var ya, en paspal halimle yakaladılar beni. Suratım alerji doluydu falan. Böyle direksiyon dersinden gelmişim mal gibi. Artık öyle düşünüyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Yani kısmet bazen insanlara yakalanıverir. Ee, merhaba El abla, videoda okuyabilirsin demiş. Seni gerçekten çok seviyorum. Senin videolarını izledikçe kendimi çok iyi hissediyorum ve seni gördükçe çok seviyorum. Seviyorum. Sen benim her şeyimsin ya. Gerçekten sen benim idolümsün. Senin hayranım. Seni çok seviyorum. Canım ablam Beril abla aşk yazmış. Canım benim. Özel yazmış. Onu da ben kendim okuyacağım artık. Size okumama gerek yok. Çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar. İyi ki görüştük. İyi ki sizinle tanışma fırsatı buldum. Bir sonraki videolarda <laughs> görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.